Bugün itibariyle Pera Müzesi'nde gençlik rüzgarları esmeye başlıyor. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerine ait olan yapıtlar, Şimdiki Zamanlar başlığı altında sanatseverlerle buluşuyor. Geçtiğimiz gün düzenlenen bir basın toplantısıyla tanıtılan sergide 111 genç sanatçının 82 yapıtı yer alıyor. Sergide yer alan eserler günümüz kültürüne, alışkanlıklarına ve yaşam tarzına odaklanmasıyla dikkat çekiyor.
Serginin adı Şimdiki Zamanlar çünkü bugünü anlatıyor, bugünkü zamanı anlatıyor. Yani öğrencilerimiz sadece bilgisayarın başında bugünün dünyasını internetle yaşamıyor. Yaşantılarını, hayatlarını, edindiklerini, aileleriyle ilgili sorunları, sosyal yaşamdaki problemlerini bir şekilde eserlerinde dile getiriyorlar. Ve bugün eserlere baktığınız zaman gördüğümüz tek ortak nokta bugünü anlatmaları, yani şimdiki zamanı anlatmaları. Sergide 8 ayrı bölüm öğrencilerinin bitirme projeleri var. Seramik bölümü var, heykel bölümü var, iç mimarlık var, resim bölümü var, baskı bölümü var, heykel bölümü var, animasyon bölümü ve iç mimarlık bölümü öğrencilerin çalışmaları var.
Pera Müzesi'nin 3 katını kapsayan sergide animasyon çalışmaları da var. Günümüz gençliğine göndermeler yapan eserlerin yer aldığı sergi, geçmişle günümüz arasında bağ kuran yapıtlarla da dikkat çekiyor.
Sergimin adı Geçmişten Günümüze adlı bir eserdir. Birçok parçadan oluşmakta fakat burada daha az bir kısmı burada bulunuyor. Bu projede sanatın önemini, değerinin ne kadar önemli olduğunu, geçmişteki sanatımızın günümüze aktarılması gerektiğini, günümüzdeki çağa, öğrencilere, işte gençlere, sanatımızdan haberi olmayan kişilere bir aydınlatma amacıyla yapılan bir projeydi.
Bugün itibariyle Pera Müzesi'nde açılan Şimdiki Zamanlar sergisi 2 Ekim tarihine dek sanatseverlerle buluşacak.